Bu da gerçi yerinde durmuyor bunun. Bir de şu saldırıyı da alak da.
Yerinde dur.
O seni... Oğlum sıfır kill'le adamı niye geçemiyorsunuz la?
Nasıl geçemiyoruz? Ben yine kill aldım.
Bozuk abi.
Abi <laughs> geçemiyorsunuz. Ya kardeşim savunma iyi de saldırı çok kötü ya.
Ben
Savunma hep bir rahatlık oluyor yani, bir rahatlık veriyor. Bunlar nereye alır? Oğlum. Ya sıç. Gel de sıç. Ta gülüyor bir de ya.